Ne demek oluyor bu?
Ne ne demek oluyor? Onu siz anlatacaksınız.
Sen miydin bu işin arkasındaki? Kedinin fareyle oynadığı gibi oynadın benimle, öyle mi? Neden yaptın bunu? Derdin ne senin?
Derdim mi ne? Ben sizi anlamıyorum. Ben ofise gidiyordum. Sizi gördüm. Böyle biraz telaşlı görününce yardıma ihtiyacınız var mı yok mu? Bir sormak için geldim yanınıza. Başka ne derdim olabilir ki benim sizinle?
Ha, öyle yani, bir şey yok.
Sizinle kim oyun oynuyor Suat Bey? Kedinin fareyle oynadığı gibi. Kim oynayabilir ki sizinle? Suat Çalışkan'la. Suat Bey.
Şöyle biraz yaslanın isterseniz ben kapıyı çalana kadar. İyisiniz değil mi?
Suat, ne oldu sana? Kuzey?
Önemli bir şey yok. Tansiyonu yükselmiş. Doktor biraz dinlensin dedi.
Ah Suat'cığım gel. Gel hadi.
Kuzey. Ne oldu oğlum?
Bir şey yok anneciğim. Yani ben de ofise giderken şans eseri gördüm. Hemen kliniğe götürdüm. Tansiyonu yükselmiş, işte doktor biraz dinlensin dedi. İyi olacak yani, merak etme. Anne sen ne yapıyorsun burada?
Ay ödümü kopardım be. O ne biçim girmek öyle?
Ya anne delirdin mi? Bu kasanın başında ne işin var? Ya biri görse?
Ya mecbur kaldım. Suat Bey o makbuzu bu kasada saklıyor.
Hangi makbuzu?
Ya bu sabah Suat cebinden makbuz düşürdü yere. Vallahi billahi gözlerimle gördüm ya. Kubilay'a Suat beş yüz bin lira para göndermiş. Yani göya Elif de hani onun ortağıydı. Ya insan evini soyan adama para gönderir mi?
Anne, eğer o makbuz gerçekse ve biz o makbuza ulaşırsak Mürüvvet Hanım kurtulur.
Gerçek oğlum. Göya o gün hasta numarası yaptı. Daha biz odadan çıkar çıkmaz yataktan kalktı. Geldi işte buraya bir şeyler koydu oğlum. Gördün.
Anne, o makbuz bizi Kubilay'a götürebilir. Ya sen bir tanesin. Gel buraya.
Ben biliyorum zaten bir tane de. Onu oradan nasıl alacağız o makbuzu?
Çok yakında kavuşacaklar. Bizim gibi. İnan bana.
Kubilay Almanya'da mı araştırın bana. İğne deliğine girse bulun onu bana.